Çok değerli misafirler, ben Deniz Karadeniz, Kemenceşon, Miraç Çakmakçı, herkes hoş geldin der. Gelin ve damat bey ömür boyu mutluluklar temenni ediyoruz. Erzurum, Rize, Ağrı, Tortuk değil mi? Usulü. Kuvvetli yeni bir alkış alalım bakalım, alkışları görelim. Alkışlar sert olsun. Neredeyiz? Bursa, Kestel, Güleçler Düğün Sarayı'nda güzel bir salon. Köylülerim burada. Rize Muradiye. Nerede bu Muradiyeleri bakalım? Evet. Enişte, eniştenin oğlu. Evet, Melekşah. Mutluluklar diliyoruz gençliklerimize. Ne yapıyoruz? Ayağımızın tozuyla dedik, İstanbul'dan geldik. Oradan Bursa, Ankara, her tarafa gidiyoruz arkadaşlar. Bekarları evlendirmeye devam, değil mi? Kısa bir fikreyle başlayalım mı? Temel'in karısı Fadime domuz gribine yakalanmış. Dursun diye Temel'e, Temel Fadime domuz gribine yakalandı, domuz gribi geçti mi? Temel Dursun'a Fadime'nin domuz gribi geçti de domuzluğu halen daha devam ediyor. Bu alkışlar nerede? Çok fikralar var. Sözü fazla uzatmıyoruz. Hemen onca ağır gidelim hemen. Gelin ve damat bey hemen oturmuyorlar. Hemen piste o zaman başlıyoruz. Ver gazı. Hadi bakalım. Son, iki, üç, dört. Evet. Öyle mi? Tamam o zaman. Bir resim alsınlar. Onu bitirelim o zaman.